Merhabalar, ben Yeliz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bebeğimizin odasından sesleniyorum. Konumuz hangi sıcaklıkta bebeğimi nasıl giydirdiğimle alakalı. Umarım keyif alırsınız. Hazırsak başlayalım. İlk anne olduğum zamanlar açıkçası hangi havada ne giydireceğim konusunda ben çok sıkıntı yaşıyordum. Böyle Pinterest'ten bir takım araştırmalarım olmuştu. Orada çok güzel görseller vardı bununla ilgili. Oradan edindiğim bilgiler doğrultusunda hala daha aynı şekilde giydirmeye devam ediyorum. Size de böyle tüm bilgilerim bir arada olduğu bir video hazırlamak istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Bebekler çok hızlı büyüyorlar. Sakın hani hızlı büyüyor diye kıyafetleri sınırlı sayıda tutmayın derim. Çok çabuk kirleniyor ve çok sık çamaşır yıkayamayabiliyorsunuz. O yüzden bol stoklu olsun kıyafetleri. Özellikle çıt çıtlı body'ler. Gündelik hayatta benim en çok kullandığım kıyafetleri oluyor. LC Waikiki'nin, H&M'in body'lerini tavsiye ederim. Dokusu, kumaşı çok kaliteli. Defalarca kez yıkamama rağmen asla deforme olmuyor. Çok memnunum, çok severek kullanıyorum. Üstelik fiyatları çok uygun oluyor. Bir de kampanya olur, indirime denk gelirseniz çok daha ucuza almış oluyorsunuz. Yani bebeğinizin çok kıyafeti olsun ama gerçekten çok paralar vermenize gerek yok. Çünkü çok hızlı büyüyorlar gerçekten. Tek önemli nokta ayakkabısına özen gösterin. Ayakkabıya vereceğiniz paradan asla kaçınmayın. Çünkü ayak sağlığı çok önemli. İleride telafi edemeyeceğiniz rahatsızlıkları olmasını istemiyorsanız ayakkabısına yatırım yapabilirsiniz. Önce 16 derece altında bir sıcaklıkta nasıl giydiriyorum onu anlatayım isterseniz. Şimdi önce içine bir uzun kollu çıt çıtlı body giydiriyorum. Altına da böyle içlik gibi bir tight olabilir. Yani vücudunu saracak bir şey giydiriyorum. Dilerseniz muz çorap da giydirebilirsiniz. Eğer muz çorap giydirmiyorsanız ayrıca çorap giydirmeniz gerekiyor. Bunun üstüne de bir tane uzun kollu kazak, altına da bir pantolon veya eşofman altı giydiriyorum. Üstüne bir tane mont alıyorum. Beresini, eldivenini, atkısını takıyorum. Diyelim ki hava böyle 16-17 derece civarında. O zaman da çıt çıtlı uzun kollu bodysini ve tight giydiriyorum. Çorap giydiriyorum. Üstüne de bir pantolon veya eşofman altıyla kazak yeterli oluyor. Hava diyelim böyle 18-19 civarında. O zaman da yine uzun kollu çıt çıtlı body'si oluyor içinde. Üstüne yine uzun kollu kazak ve altına direkt bir eşofman altı veya pantolon giydiriyorum. Yine ayağında çorap oluyor tabii ki. Dilerseniz hava rüzgarlıysa ve çok soğuksa, yani böyle 18 dereceler civarındaysa o zaman bu astronotlar oluyor kapşonlu, onlardan da giydirebilirsiniz. Hava 20-21 derece civarındayken de bu sefer tişört kol, kısa kol, çıt çıtlı body giydiriyorum içine.
Üstüne uzun kollu bir triko, altına da yine uzun bir alt giydiriyorum. Çorabını giydiriyorum. Havanın yine durumuna göre rüzgarlık, yağmurluk, yelek, hırka gibi şeyler de giydirebilirsiniz. 22-23 derecelerde de yine havanın durumuna göre ya içten kısa kollu çıt çıtlı body, üstüne yine uzun kollu triko ve altına da yine uzun bir alt çorapla tamamlıyorum. Veya dilerseniz tek parça uzun kollu bir çıt çıtlı body ile altına bir eşofman altı veya pantolon giydirebilirsiniz. Hava 24-25 civarındayken de yine iki alternatif yapıyorum. Bunlardan bir tanesi içine bir sıfır kol çıt çıtlı atlet, üstüne bir tişört, altına da bir şort giydiriyorum. Spor ayakkabı giydiriyorsam mutlaka içinde bu babet çoraplardan oluyor. Veya ikinci bir alternatif sadece tişört kol bir çıt çıtlı body ve altına uzun bir alt da giydirebilirsiniz. 26 derece üstü sıcaklıkta ise sadece tek parça giydiriyorum. Yani tişört veya tek parça yine tişört kol çıt çıtlı body ile altına bir tane şort giydiriyorum. Genelde ayağında sandalet tercih ediyorum. Spor ayakkabı tercih ettiğim zamanlar mutlaka içine babet çorap giydiriyorum. Biliyorsunuz gün içerisinde saat 10 ile 4 arasında güneş çok tehlikeli oluyor. O yüzden eğer bu saatler arasında dışarı çıkarıyorsam mutlaka bir şapka, bir güneş gözlüğü takıyorum. Hatta güneş koruyucu krem kullanıyorum. Bebeğiniz 6 aydan küçük bir bebekse onda doktorlar güneş kremi kullanmayı pek önermezler. Onları daha çok pamuklu giysilerle veya müslin bezlerle güneşten koruyabilirsiniz. Bu videomda sizlere bahsedeceklerim bu kadardı. Sizler bebeklerinizi nasıl giydiriyorsunuz? Diğer annelerimize de ışık tutmak adına belki bu videonun yorumlarında paylaşmak isteyebilirsiniz. Video önerileriniz olursa da yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.